Tarihi hanlar bölgesinin ortaya çıkarılması kararından sonra Özdiker Kuyumcular Çarşısı için yıkım kararı alındı. Çarşıda bulunan esnafın yetkililere sorduğu ilk soru şu: biz nereye gideceğiz?
Kardeşim yüz yirmi iki esnaf var. otuz yıl civarındadır bu pasaj burada. Bir yıla yakındır buranın yıkılma kararı var. Millet perişandır. Razı değiliz. Biz de onlara dedik ki bize alternatif yer verin. Bize efendime söyleyeyim site kurun. Bizi nakledin, yıkın. Bir engelimiz yok buna.
Bu güzelim arz, pasajı yıksın. Tamam, tarihi gümrükhanı ortaya çıksın. Yalnız bu meydanın altını güzel bir yeraltı çarşısı yapsın. Yine meydan olsun.
Mağdur olduklarını ifade eden çarşı esnafı yetkililerden sorunun çözümü için talepte bulundu.
Peki şimdi bu kadar bu kadar esnaf var. Bu kadar esnaf nereye gidecek? Bana bir yer gösterin.